Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TOGG açılışına davet ettiği İYİ Parti lideri Akşener açıklama yaptı. Programa katılmak istediğini ancak o gün için önceden başka bir plan yaptığını belirten Akşener, kendisinin yerine Koray Aydın'ın açılışta olacağını söyledi. 29 Ekim'de yapılacak açılışta CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti lideri Akşener davet edilmişti. CHP sözcüsü Faik Öztrak, Kılıçdaroğlu'nun davete katılmayacağını duyurmuştu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, TOGG'un açılışına Koray Aydın'ın katılacağını açıkladı. Akşener, açılışa katılmak istediğini ancak önceden yapılmış plan olduğunu da belirtti. Akşener ayrıca kapanmış yaraları yeniden açmamak gerektiğine vurgu yaptı. Kılıçdaroğlu'nun duruşunu biliyoruz zaten. Bence gerek yoktu. Çok büyük acılar çekildi bu ülkede. Ben dahil çok farklı bir tutum göstermeliydim diyorum. Referandum yerine sandık gelsin ifadelerini kullandı. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.